Alo Baso.
Ha, Baso da mı burada?
Efendim abi.
Sunucuyu açtın mı?
Yarın açıyorum ikimize.
Ya sen var ya Baso, sen yemin ederim bak ben daha server konusunda bu kadar kolpa atan birini görmedim ya.
Ha. Bak.
Ha.
Bir dakika.
Ha.
Adal'ın Minecraft yüzünden kanalım kapanabilir videosunu izle. Şu an Minecraft dediğim için benim kanalım da kapanabilir çünkü.
Oğlum ne alaka?
Abi işte alakasını bilmediğin için ben kolpacı oluyorum a**ına koyayım.
Ulan söyle, anlat bana, şu anda anlat. Şu an Minecraft dediğin için benim kanalım şu an kapanacaksa bak o Minecraft'ı alırlar, tamam mı?
Abi. Şimdi ha gel.
Öyle bir s**erler ki o Minecraft'ı. Herhangi birinin Minecraft dediği için kanalı kapansa.
Tamam. Abi bak. Minecraft kullanıcı sözleşmesini güncelledi, tamam mı?
Ne alaka lan?
Sildiler o kuralı, AQ yazdı birisi.
Bizim ya ben sildiler silmedileri bilmiyorum abi. Bizim sunucu içerisinde bazı eklentiler vesaire var, tamam mı? Minecraft son dakika bir topluluk bilmem nesi çıkardığı için eklentilerin yarısını ya silmemiz ya yeniden düzenlememiz gerekti. Çünkü oyunla alakalı çok fazla şeyi yasakladılar. Onun için de sildiler mi? Okey ya, sadece bu problem değil abi. Sadece bu problem değil. Yani pek çok plugin'i kaldırmamız, silmemiz vesaire gerekti. Çünkü mesela sunucuda bir ufak böyle minik rulet sistemi gibi bir sistem vardı.
Baso MC açmıyorsa 4 gelir.
Ha.
Rulet sistemini falan komple yasakladı Minecraft.
Şey mi bu?
Buna
Kumar işine girmesin millet Minecraft içinde diye. Daha çok çocuklara yönelik olsun diye.
sadece o değil kanka.
Oğlum Baso bak, Baso cumartesi diyorsa onun bir 3 ayı var, ben sana söyleyeyim o. Bu bir ay bu çocuk var ya, bu çocuk var.
Cumartesi günü açmazsam iddia koy iddia. Cumartesi günü açmazsam
Ya bas git lan, 8'inde açıyordun, 9'u oldu.
Sen ne yalancı adamsın lan?
tamam oğlum ben ya abi
8'inde açıyordun. Güya birinde açıyordun, birinde.
ben yorum yapmıyorum ya abi.
Ulan birinde açıyordun ya.
Açıldığında görüşürüz. Ben yorum yapmıyorum. Kolay bir şey değil böyle bir server yapmak.
Ben daha hiçbir şey demiyorum ya. Ben daha hiçbir şey demiyorum ya.
Ben daha hiçbir şey demiyorum kardeşim. Kolay bir şey değil benim yaptığım.
Biz burada bekliyoruz.
Açıldığında görüşürüz. Git oku olayı ama koyayım. 10 yaşında birinin girip oynayabileceği bir sunucu yapmak zorundasın şu an.
Geçeyim mi?
Chat moderasyonunda şu an mesela şeyi...
Tamam yap.
Tamam yapıyorum koyayım. Allah Allah ya.
Tamam kapat oğlum, bak bir şey diyeceğim.
Ne yapayım abi?
Öyle plugin varsa tak kapat yani plugin'i. Ya maksimum adam senin sunucuna ne yapabilir?
Mevzu o değil bro.
Ne yapabilir yani? Maksimum sunucudan olur.
Adamlar
Kapatır yani, bu kadar basit.
kapatırlar. Ben koyayım Şubat ayından beri bu sunucunun geliştirilmesiyle şu an.
Tamam yeni IP açarsın a**ayım, bu kadar basit ya.
Adamlar baba şimdi bak bu adam konuyu bilmediğinden s**nden sallıyor, beni zan altında bırakıyor. Koyayım. Yeni IP alırsın bilmem ne diye. Çok kolay sanki.
Adal'ın video ne ya? Adal'ın video ne? Ne Adal'ın video? Nerede? Kanalım kapanabilir.
2 saat uyumuşum, kahve yapmışım.
Sen onu izle abi, ben Sekiro oynamaya gidiyorum.
Canım sütüm yanımda faresiyle oynuyor. Sonra aldığım haberler çok saçma.
Nerede lan?
Şu an izlediğiniz bu videoyla Minecraft'ın
Alo.
Bekle abi, izleyeceğim ben bunu. Çok merak ettim.
Tamam reis. Ben gidiyorum hadi.
yeni kurallarını çiğniyorum. Çünkü o kadar
Haberleşiriz canım.
Ben sana yarın görüşürüz diyorum abi.
saçma kurallar var ki şu an
Bay bay. Yarın belanı s**eyim serverda.
Görüşürüz abi.
Da kapatılabilir.
Hadi görüşürüz.
Bu video da silinebilir. Çünkü Minecraft'ın topluluk sözleşmelerine aykırı bir şey yapıyorum. Geçen günlerde Minecraft bir güncelleme yayınladı. 1.21'in tabanlarını hazırladığı bu güzel güncelleme aslında bir göz boyamaydı. Arka planda aynı gün içerisinde Minecraft'ın sözleşmesi de değişti. Böylelikle deneme sürümüyle beraber haykırışları, bu isyanları bastıracaklardı. Ve kısmen de öyle oldu. Peki ben bu videoyu yaparak başlıkta yazdığım bir şeyden dolayı nasıl kanalımın kapanmasına kadar gidebilirim birazdan değineceğim. Hadi gelelim sözleşmeye beraber bakalım. Minecraft'ın en eski ve 13 yıldır süregelen sunucusu 2B2T. Kendisi bir anarşi sunucusu, kural yok, toksik insanlar her yerde küfrediyor ve bir yıl önce gelen sohbet denetimi 2B2T'yi bayağı bir riske sokmuştu. Şimdi de yeni sözleşmeye göre Minecraft'ın içerisinde sıra bekletilen sunucular yasak. Yani 2B2T'de 10 saat sıra bekliyorsunuz, hatta aylık bir abonelik alarak 20 dolara bu sırayı atlayabiliyordunuz. Minecraft artık bundan nefret ediyor. Ama işin arka planında
Yani
siz bu sunucuda bir açık bulunduğunda saatlerinizi belki günlerinizi veriyorsunuz.
saçma yapmışlar bu arada, söyleyeyim.
Sunucuların kiraları var ve bu aylık aboneliklerle beraber aslında sunucunun bakımıdır, sunucu kiralarıdır, bant genişliği ücretleridir, makinelerin barınma ücretidir, birçok ücret ödüyorsunuz. Çünkü aynı şekilde ben de Minecraft sunucusunda bir hizmet veriyorum ve 20 bin liraya yakın kira ödüyorum. Evet, bir Minecraft topluluğu oluşturmak çok güzel. Gerçekten zamanımızı veriyoruz, eğleniyoruz. Hatta bir aydır çok büyük bir güncelleme üzerinde çalışıyoruz. Oyunu Mojang'den 5-6 kat daha optimize yaptık. Yine de makineler yetersiz kalabiliyor. Sırada bu yüzden var. Bundan sonra YouTube'a bir Minecraft videosu çekmek istiyorsanız Minecraft başlığı atamıyorsunuz. İşte bu videoda benim çiğnediğim kural da bu. Ne kadar komik. <laughs> Bayağı anlamsız. Hatta Minecraft sunucu reklamı yapmak bile yasaklanma sebebi. İsterseniz bir kişilik, isterseniz 1 milyon kişilik Minecraft sunucunuz olsun. İster milyon dolarlar kazanın, isterseniz hiçbir para kazanmayın. Reklamını yaptığınız an para kazanmasanız dahi ceza yiyorsunuz. Yani öyle bir kural koymuşlar ki Minecraft'ı Minecraft yapan,
Ne? Bence yanlışlıkla falan yazmışlar lan bu kuralı.
reklamını yapan zaten eğlenceli videolar, video başlıkları, sunucular, arkadaşlarınla geçirdiğin vakit, bunların hepsini neden bir kenara atmaya çalışıyorlar? Çünkü Minecraft şu ana kadar bir yere geldiyse YouTube sayesinde geldi. Ve YouTube bedava bir şekilde Minecraft'ın reklamını senelerdir yapıyor. Zamanında buna benzer bir şey Nintendo yaptı. Nintendo oyunlarını canlı yayında oynarsanız, videosunu YouTube'a atarsanız Nintendo kanalınızı kapattıracak derecede telif atıyordu. Neymiş, oyunlarını oynuyormuşuz, insanlar görüyormuş, almak istemiyormuş, video izliyormuş. Birçok insansa paralar ödüyor ki oyunumu oynasınlar, görsünler, teşvik etsin, alsınlar. İzlerse oynamaz diyor, bir de izlerse oynar diyor. Para veriyor üzerine. Özellikle bir Minecraft etkinliği yapacaksınız. Bunu pazarlamak istiyorsunuz ama Minecraft logosunu kullanamazsınız. Yasak. Üzerine yazı fontunu kullanamazsınız. Yasak. Bunları kullanamıyorsunuz. Adamlar şey demiş. Minecraft oynadığınızı belirtmeden Minecraft oynayın. Bak, hiçbir yerde bahsetmeyin, pazarlamayın, etmeyin. Şşş. Mesela Minecraft animasyonları gerçekten güzel yapılabiliyor. Anlatacak bir katil hikayeniz olabilir. Bir cinayet hikayesini konu almak istersiniz. Bu animasyonu yaparken Minecraft'ın logosundan, isminden de bahsedemezsiniz. Çünkü hani cinayet hikayesi yapıyorsunuz ve Minecraft çocuklara uygun olması lazım. Siz burada markayı zedeliyormuşsunuz.
Yani bu tamamen salaklık ama koyayım ya.
O yüzden yapmamanız
O şey mi yani, yeni kitle şey mi, Roblox'un kitleyi kapabilmek için mi bu kurallar getirildi gerçekten?
lazımmış. Eğer böyle
Tam olarak bu arada dediğim bu yani.
internet kafe gibi bir yerde
Ya Minecraft'ın eski kitlesi var ya, bizim gibi insanlar.
Onları bir kenara atıyorlar. Bizi siktir ediyorlar. Roblox'a kaptırdıkları yeni nesil oyuncu kitlesini kapmak için bu kuralları mı getirdiler? Gerçekten bu mu yaşandı yani? Bu mu yani? Bu.
Sponsorla anlaşaraktan bir turnuva düzenleyecekseniz sponsor da alamıyorsunuz. Çünkü bu da yasak. Sponsor almanız yasak. Para kazanmanız yasak. Eğer bir Minecraft sunucunuz varsa da sunucuya giren kişi direkt şey demeniz
Roblox'un en büyük özelliği sunucuları oğlum. Deli gibi para kazanıyor adminleri. Minecraft bu kuralları acil güncelleme getirmeli. Getirmezse kökünden boku yedi, ben size diyeyim.
lazım. Bu orijinal Minecraft ürünü değil. Sen üçüncü parti benim sunucumda oynuyorsun demeniz lazımmış. Ben bir sunucuya girerken Minecraft'ın zaten sunucu açmadığını bilerekten üçüncü parti olarak giriyorum. Beni düşündürüyor yani, bilmiyorum. Hatta bir noktada demişler ki
Hakikaten düşündürdü beni yani. Zaten Minecraft'ın açmadığını, başka insanların açtığını biliyoruz ki. Hatta ben şunu hiç anlam verememiştim. Bu kadar büyük bir oyun, tamam mı? Neden kendi sunucuları üzerinden dağıtmıyor ki? Kendi sunucularını satsa, Mojang bir sunucu ağı kursa mesela, tamam mı? Ben Mojang'dan 1000 kişilik bir server kiralasam her ay mesela. Dünyanın parasını vururlar buradan, yapmıyorlar ama. Yapmıyorlar. Neden bilmiyorum.
bu kurallar her an değişebilir. Bu kuralların değişimini takip etmek sizin elinizde. Yani Minecraft'a girmeden, bir şey yapmadan önce siteyi açıp her gün acaba yeni
Nasıl o iş öyle değil? Öyle oğlum, birçok oyun Steam'e gir bak, sunucularını kendi satıyor. Mesela R6 şey mi? Özel sunucu mu açıyorsun oynamak için? Ne bileyim. Aldın mı demeye çalıştığımı? Bir sürü oyun biliyorum ben kendi içerisinde kendi sunucusunu satan.
bir topluluk kuralı eklenmiş mi diye bakmanızı da istemişler.
4'ü izlemeyiz ya bugün. Bugünlük kafi abi.
Özellikle
Benim yavaştan çünkü lensler gitti. Ben artık şey yapıyorum. Böyle gözlerim olmaktan yoruldum.
de eğer uygunsuz bir davranışınız olursa videoyu kaldırabilirlermiş. Sizin içeriğinizi kaldırabilirlermiş. Ama hoşlarına gitmediyse de kaldırabilirlermiş. Siz içeriğinizi yaptınız. Hiçbir kural ihlali yapmadınız. Ama Minecraft tamamen isteğiyle ya ben senin tipini sevmedim kaldırabilirim gibi bir madde bile eklemişler. Yani her türlü kontrolü oyunculardan almışlar. Ve son olarak bir Minecraft sunucunuz varsa ve en az 10 yaşındaki bir kişinin oynayabileceği ortamı sağlayamıyorsanız, sıkıntılı bir ortamı varsa bu da yasak. Yani tamam, saçma salak bir içeriğiniz yok. Normal Minecraft oynatmaya çalışıyorsunuz. Siz her şeyi yaptınız ama sunucunuza gelen bir kişinin ne yapacağı, ne şekilde davranacağı çok belirsiz. Moderasyon sağlayabilirsiniz ama yine de tek bir hatada Minecraft direkt olarak sunucunuza karşı telif mi atar? Sizin hesabınızı mı banlar? Bunlar çok belirsiz. Ne yapacakları da belirsiz. Nasıl bir aksiyon alacakları tamamen belirsiz. Garip, saçma hareketler. Gelelim videomuzun destekçisi Keydrop'a. Kendisi son derece adil CS kasa açma sitesi. İsterseniz kasa açabilir, başka kişilerle kasa ki aşağıda yaklaşık 6-7 kişi attım.
Adal bir dur Adal.
Hepsinde, bütün arkadaşlarımda beyaz bir sayfaya çıkıyordu. Farklı tarayıcılardan da girdim. Yok. Neden? Çünkü tepki aldıktan sonra silmişler. Tekrardan yumuşak bir şekilde kullanıcı sözleşmesini güncelleyecek gibi duruyorlar. Marka zedelenmemesi için yaptıkları şeyler çünkü daha fazla marka zedeliyordu. En azından çok geç olmadan fark edip geri adım atmışlar. O zaman videoyu izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Yorum atarak ve beğenerekten destek
DC Tost da böyle artı 13 olması gerekiyor. Ya DC Tosu abi ya. DC Tosu. DC önce gitsin şeylere ne derler? Maillerime baksın. Onaylı sunucu sahibiyim. Benim maillerime bakmıyor Discord. Allah aşkına. Ha bu arada bugün şeyi aldık. Twitch'te partnerlik vermişler bana. Hiç başvurmamıştım, otomatik vermişler. Ne DC kanka yani salak salak yönetiyorlar Allah aşkına. Yani baba o artı 13 işini geçeceksin. İnternet öyle bir yere dönüştü ki bunun önüne alamıyorsun zaten. Kaçarı yok yani aga. Kaçarı yok yani artı 13 ben hatırlıyorum internetin ilk dönemlerinde de yaşımı sürekli büyük gösteriyordum yani artı 13. Maruz kalıyor abi. Yani TikTok'ta kalıyor. Discord'da kalmasa TikTok'ta kalıyor yani içeriye. Anladın mı? Ya kaçarı yok onun. Engelleyemeyeceksiniz abi. İnternette insanların maruz kaldığı içerikleri engelleyemeyeceksiniz. Ya söylemesi yasak mı bilmiyorum ama ben minicikken küçücüktüm. Facebook'ta şey yani anladın mı? Bu tarz videolar geliyordu. Kanka yani. Canlı canlı kanlı bu tarz videoları atıyorlardı. Keşfetten önüme düşüyordu Facebook'ta. Ben öyle videolar izledim oğlum ve benim bu şey yani görüyorsun o bağırışları falan o sahneleri. Kanım donmuştu yani o yaşta o içeriklere maruz kaldığım için. Ama ne oldu? Bir şey olmadı yani, gördüm hatırlıyorum sadece. Kaçarı yok yani, görüyorsun. Evet abi Salazar işte bana da geliyordu. Bana sadece o da değil herhangi bir uzuv, anladın mı? Her şeyi gördüm ben, çok kötü şeylere maruz kaldım internette. Ve ben bunları aradığım için bulmadım yani, önüme düştü. Engelleyemiyorsun o yüzden. Engellemeye çalışıyorlar. Roblox'a gir bir neler neler dönüyor. Engelleyemezsin abi yani. Minecraft'ta dal boktan boktan şeyler getirmiş. Bu ne s**tin gidin ya. Bu firmaların var ya salak salak hamleleri beni bitiyor. Yani kimse çıkıp demedim aga biz ne getiriyoruz diye ya. Salak salak işler yapıyorlar ya, deli oluyorum koca koca firmalar.